Uçalım göklere. <laughs> Bir ileri, bir geri.
Alalayo. Ayaklar öne. Ayaklar arkaya.
Ayakkabım uçtu bebe.
<laughs> Ben de ayakkabımı uçuracağım. Yuhuu! Uçtu.
<laughs> Hadi diğer tekini de uçuralım.
Hadi Pepee.
<laughs> Hoppa!
Bir kuş gibiyim göklerde. <laughs> Yaşasın! Sallanmak çok güzel Pepee.
Salıncak çok güzel bir icat. İyi ki icat etmiş birileri.
Hmm.
Aa, acaba salıncak olmadan önce çocuklar ne yapıyordu bebe?
Salıncak olmadan önce e, kimse sallanamıyordur. Ah, tabii ki salıncak yoksa nasıl sallanacak ki? Acaba salıncağı ilk kim icat etti Pepee?
Hmm, biri sallanmak istedi ama salıncak yoktu. Onun için önce salıncağı düşledi. Sonra da salıncağı icat etti. <laughs>
Ve hemen sallanmaya başladı.
Aha, evet.
Evet. İyi ki o kişi salıncağı düşlemiş abiş, değil mi?
Evet bebeciğim, iyi ki düşlemiş. Onun sayesinde şimdi biz de sallanabiliyoruz neşeyle.
Kuşlar gibi uçabiliyoruz göklerde. <laughs>
Ayakkabılar nereye uçtu acaba?
Hepsi fırladı havaya. <laughs>
Peki nasıl bulacağız onları?
Hmm, keşke bir bize getirse.
Hmm, evet, keşke biri getirse.
Hmm.
Ha, aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi abi?
Bak şimdi.
Hoş geldin köpüş.
Hoş geldin köpüş. Köpüş, biz ayakkabılarımızı havaya fırlattık. Kim bilir nereye düştüler. Bize ayakkabılarımızı bulup getirir misin?
Evet köpüş. Bize ayakkabılarımızı bulup getirebilir misin?
Koş getir bize. <laughs> Geliyor geliyor.
Yaşasın köpüş. Yaşasın köpüş.
He?
Aa, bu da ne?
Köpüş. Ama bu limon sıkacağı.
Ay, limon mu sıkacağız burada?
Ayakkabı dedik köpüşüm, ayakkabı. Hani ayağımıza giyeriz ya köpüş.
Şimdi anladı bence abiş.
Hadi köpüş koş oğlum, ayakkabılarımızı getir bize.
Hadi köpüş koş.
Heh, geliyor geliyor.
Buraya köpüş, buraya.
Aa, of, of.
<laughs> Köpüş ya. Ah köpüş ya. Şimdi de şemsiye getirdi bize.
Aa, hoş geldin maymuş. Köpüş bizim ayakkabılarımızı arıyor. Sen de yardım eder misin ona? Ayaklarımız çok üşüdü. He, yaşa maymuş. He?
Aa, bu da ne?
Aa, ne olmuş burada?
Woo, cümbüş var.
Bunlar ne Pepee?
Ortalığı toplayan ayvayı yedi. <laughs>
Siz iyi misiniz Pepee? Maymuş ve köpüş bizim havaya fırlayan ayakkabılarımızı bulup getirmeye çalıştılar da pek başarılı olamadılar.
Vallahi bulamadı ayakkabılarımızı bak.
Hmm.
Ay Allah'ım, burada neler oldu böyle? Aa, dedenin icat çıkarmak için kullandığı bütün malzemeyi buraya taşımışsınız. Hayırdır çocuklar? Siz de mi mucit olacaksınız he?
Ee, şey nene... Hmm.
Ha, oh, bak sen şu işe. Ben de limon sıkacağını arıyorum. Salataya limon sıkacak, sıkacak nerede diyordum. Arada benim mutfak malzemelerimi de almışsınız. Sizi gidi sizi.
Hay yaşa köpüşçüğüm. Ben bunları hiç görmemiş olayım. Siz bunlarla güzel bir şey icat ederseniz dedenizin kızacağını hiç sanmam. Ama sadece buraya böyle saçarsanız biraz sinirlenebilir, ben söylemiş olayım.
Hmm.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
Aa, bu eşyaları kullanarak birer icat düşleyip tasarlayalım bence.
Dedem bayılır o zaman.
Biz de çok eğleniriz hem de.
Ama çalışkan icat yapmak çok zor değil mi şu?
Önemli olan özgürce düşlemek, değil mi Şuşu?
Doğru Şila. Her şey önce düşlemekle başlar canım.
Ve araştırarak, keşfederek ve öğrenerek düşleri gerçek yapabiliriz.
Ya kimse inanmazsa bize? Alaylar derlerse, yapamaz derlerse? Hiç onları dinleme bile. Yeter ki inan kendine ve düşlerine. Düşlerin seni ulaştırır en harika gerçeklere. O zaman şimdi düşleme zamanı. Hadi o zaman şimdi düşleme zamanı. Herkes bir icat yapacak öyle mi?
Evet Eke, hadi kendine güven ve düşle.
Başlıyor her şey bir düşle. Haydi sen de gel ve düşle, düşle. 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 Özgürsün sen de düşlemeye. Kendin gibi ol ve düşle, düşle. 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 Şarkılar düşlenir, kitaplar düşlenir, resimler düşlenir, filmler düşlenir, uçaklar düşlenir, gemiler düşlenir, trenler düşlenir, köprüler düşlenir. Ay çocuklar, icatlarınızı çok merak ediyorum.
Hadi icatlarımızı Şuşu'ya gösterelim Pepee.
Hadi.
Sen başla bebe.
Ben güneş enerjisiyle çalışan bir araba tasarladım.
Harika.
Vay!
Aa.
Ay, çok güzel görünüyor Pepee. Güneş enerjisi ne büyük bir enerji değil mi?
Oo, arabayı hareket ettiriyorlar öyle mi?
Şu an tam etmiyor ama üzerinde biraz daha çalışırsam ettirecek.
Çok güzelmiş Pepee.
Hmm. Ben de notaları kaydeden bir mandolin yaptım.
Vay. Ha?
Çok güzel bir tanem. Böyle çaldığın melodiler çalarken kayıt edecek, öyle mi?
Hı hı. Evet, öyle düşledim.
Harikasın tatlım.
Bu da bir serinleten şapka. Böyle üzerinde vantilatör olan bir şapka düşledim.
Vay.
Aa, vay be.
Şahane bir icat tatlım.
Benimki de el fenerli şemsiye. Hem el feneri hem şemsiye. Aa, vay be.
Vay.
Bu da çok yaratıcı bir icat. Hepiniz harikasınız çocuklar.
Aa, maymuşla köpüş nerede?
Aa, bize yardım ediyorlardı. Nereye kayboldular ki şimdi?
Hiç görmedim. Nereye gittiler?
Onlar da icat çıkarmayacaklar mıydı? Nereye gittiler ki?
Anneciğim. Aa!
Aa, ayakkabılarımızı bulmuşlar.
Aa, evet evet, ayakkabılarımız. Yaşasın.
Aferin maymuş. Aferin size köpüş. <laughs>
Ayakkabıları bulamasaydık da yenileri yapardık. Ne de olsa düşlemek bizim işimiz. <laughs> Sizi yeneceğim. En hızlı biziz. Hadi yarış başlasın. Üç, dört.
Geri geri sayacaksın Eke.
Ay onu yapamıyorum.
O zaman sen saymaya başla.
Üç, iki, bir.
Başla.
Başla.
Yarış başladı.
Hadi Keke, biz kazanmalıyız.
Ha, göster hızımızı Zeze.
P, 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 P. Eyvah, benim aracım yoldan çıktı. Eke kuşum düzeltiyor.
Hay, Eke ve bebeği kimse yenemez.
Ay, ay, neler oluyor yahu?
Ya dede.
Şimdi kimin kazandığını öğrenemeyeceğiz. Kesin biz kazanıyorduk.
En önde bizimkiydi.
Ay çocuklar, çok özür dilerim. Dikkatsizlik ettim. Oyununuz bozuldu.
Üzülme dede, bilerek yapmadım.
Dedem benim. Biz yine oynarız. Evet, baştan başlarız.
Hem belki siz de katılırsınız.
Ne oynuyordunuz?
Uzaktan kumandalı araba yarıştırıyorduk.
Hmm, sanırım bu oyunu daha eğlenceli hale nasıl getireceğimi biliyorum.
He? Nasıl?
Bakın çocuklar, bu kitabı bana uçak mühendisi bir arkadaşım verdi.
Uçakların da mı mühendisi oluyor?
Mühendis Eke mühendis.
Hesap gerektiren her yerde bir mühendis vardır evlat.
Peki bunun bizim oyunumuzla alakası nedir?
Araba yarışı değil de hava aracı yarışı yapalım. Ne dersiniz?
Aa, bizim kumandalı hava aracımız yok ki.
Evet dede, keşke olsa ama yok.
Olmadığını biliyorum ama bu kitaba bakarak bizler de yapabiliriz. Size yardımcı olurum.
Yaşasın.
<laughs>
Harika. Hep uzaktan kumandalı bir uçağım olsun istemişimdir. Çok mutluyum. Hadi başlayalım.
Ben başladım bile.
Benim uçak mühendisi ablam var.
O zaman herkes bu kitaptan bir hava aracı seçecek. Bir kozalağı şuradaki uçak heykelinin önüne kadar götürecek.
Size kağıttan uçak yapmayı gösterebilirim.
Ben de.
Önce kağıdın üst kısmını içe katlıyorsunuz.
Burada bir üçgen oluşuyor.
Sonra kağıdı ortadan ikiye katlıyorsunuz.
Daha hızlı uçmasını istiyorsanız kanatlarını tekrar içe katlıyorsunuz.
İşte bu kadar.
Hadi biz de yapalım.
Eke'nin uçağı uçuyor.
He? Ama bu uçaklar kozalak taşımaz ki.
Zaten o kadar uzağa da atamayız.
İşte mühendislik burada başlıyor çocuklar. Kitaptan bir hava aracı seçip nasıl oraya vardırabileceğimizi hesaplayacağız.
He? Hmm. Zeppelin. Bu güzel duruyor. Biz bunu yapalım mı Eke?
Kocaman balon gibi çok güzel. Şila biz uçak yapalım lütfen, lütfen.
Olur arkadaşım. Ben de çok severim uçakları.
Yaşasın. Buna ne dersin?
Hmm.
Biz de bunu yapalım mı?
Helikopter. Çok severim.
Herkes aracını seçtiğine göre hadi tasarlayalım o zaman.
Ama dede, hani sen de oynayacaktın? Evet dede, senin aracın ne?
<laughs> Benimki gizli. Size şaşırtı yapacağım.
Ay çok merak ettim.
O zaman hadi herkes tasarlamaya.
Uçalım mı göklerde, kuşlar gibi senle, bulutlar üstünde, düşlerim göklerde. Uçağın kanatları zeplinle de farklı, hava balonunda belirle rotanı. Ah şu uçaklar nasıl da uçarlar. Uçak mühendisleri tasarlarlar.
Pek ağır yükleri nasıl taşırlar? Gökyüzünde güzeldir yolculuklar. Uçalım mı göklerde, kuşlar gibi senle, bulutlar üstünde, düşlerim göklerde. Uçağın kanatları zeplinle de farklı, hava balonunda belirle rotanı. Ah şu uçaklar nasıl da uçarlar. Uçak mühendisleri tasarlarlar. Pek ağır yükleri nasıl taşırlar? Gökyüzünde güzeldir yolculuklar.
Sizi yeneceğiz.
Ne kadar güzel araçlar yaptınız çocuklar.
Uçak mühendisi olmak ne zormuş dede. Rüzgar.
Yükseklik.
Mesafe.
Hesaplanacak ne çok şey varmış.
Zor ama hepiniz başarmışsınız. Küçük mühendislerim benim.
O zaman yol işine başlasın. Üç.
İki.
Bir.
Uçalım mı göklerde, kuşlar gibi senle, bulutlar üstünde, düşlerim göklerde. Uçağın kanatları zeplinle de farklı, hava balonunda belirle rotanı. Ah şu uçaklar nasıl da uçarlar. Uçak mühendisleri tasarlarlar. Pek ağır yükleri nasıl taşırlar? Gökyüzünde güzeldir yolculuklar. Uçalım mı göklerde, kuşlar gibi senle, Bulutlar üstünde, düşlerim göklerde. Uçağın kanatları zeplinle de farklı. Hava balonunda belirle rotanı. Ah şu uçaklar nasıl da uçarlar. Uçak mühendisleri tasarlarlar. Pek ağır yükleri nasıl taşırlar? Gökyüzünde güzeldir yolculuklar.
Haha, Keke ve bebeği kimse yenemez.
Dede.
He?
Hay Allah, biraz erken iniş yaptım.
Aa, yine yarışı tamamlayamadık.
Tüh, benden uçak mühendisi olmaz. İniş zamanını yanlış hesapladım.
Dede, üzülme.
Evet dede, bilerek yapmadın.
Seni çok seviyoruz dede.
Sağ olun çocuklar, ben de sizi seviyorum.
He?
Ee, kim kazandı?
Bizim kozalağımız bayağı geriye savrulmuş.
Bizimki şurada. Bak dedeciğim bak. Bizimki de şurada.
Çocuklar, sanırım ben kazanmışım.
He?
Ha, dedem kazanmış.